Lunalı pratik tariflerden pilava yepyeni enfes bir yorum. Tavuklu naneli pilav. Malzemelerimiz: bir adet tavuk budu, bir adet dörde bölünmüş soğan, bir santimlik kök zencefil, iki adet karabiber tanesi, bir tatlı kaşığı artı iki çay kaşığı tuz, iki adet ince doğranmış soğan, iki su bardağı basmati pirinci, üç buçuk su bardağı tavuk suyu, yarım demet ince doğranmış taze nane, üç yemek kaşığı Luna. Tavuk suyunu hazırlayarak başlıyoruz. Tavuk budunu, dörde bölünmüş soğanı, zencefili, iki karabiber tanesini ve bir tatlı kaşığı tuzu tencereye alıp üzerine iki litre su ekliyoruz. Tavuklar yumuşayana kadar bir saat kaynatıyoruz. Piştikten sonra tavuk budunu didikleyip ayırıyoruz. Sıra geldi pilava. üç yemek kaşığı lunayı pilav tenceresinde eritip doğranmış soğanları pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Ardından yıkadığımız pirinçleri ekleyip şeffaflaşana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Son olarak da üç buçuk su bardağı tavuk suyunu, iki çay kaşığı tuzu ve didiklediğimiz tavukları ekleyip suyunu çekene kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pişince de altını kapatıp ince ince doğradığımız naneleri ekliyoruz. on dakika daha demlendikten sonra nanenin yeşiliyle tavuğun ve basmati pirincin enfes aromasını buluşturan tavuklu naneli pilav hazır. Afiyet olsun.